Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün çarpanlara ayırmanın son dersindeyiz. İki tane kural verdikten sonra çıkabilecek soru tarzlarını çözüp konumuzu ve dersimizi bitirip yeni konumuza geçeceğiz. Hazırsanız başlayalım. X kare artı bx artı c formatında verilen bir ifadenin çarpanlarına nasıl ayrılacağından bahsedeceğiz. Burada x karenin katsayısının bir olacağına dikkat edin. bir olmayacağı durumlarda biraz sonra söyleyeceğiz. Eğer x karenin katsayısı bir ise bu durumda verilen ifadeyi çarpanlarına ayırırken m ve n gibi öyle iki tane sayı bulacağız ki çarpımları sondaki sabit sayıyı, toplamları da x'in katsayısını vermek zorunda. Eğer çarpımları sabit sayı, toplamları da x'in katsayısını verecek şekilde iki tane sayı buluyorsanız bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış şekli x artı birinci bulduğunuz sayı, x artı ikinci bulduğunuz sayının ta kendisidir. Şimdi bunu örneklerde yapalım. X karenin katsayısı bir. Öyle iki tane sayı bulacağız ki çarpımları altıyı, toplamları da üçü versin, beşi versin. Çarpımları altı, toplamları da beşi veren sayılar üçe ikidir. üç ve ikiyi baz aldığınızda bu iki sayının çarpımı altı, toplamı da beştir. O zaman ben bu ifadeyi x artı birinci sayı, x artı ikinci sayı şeklinde çarpanlarına ayırabilirim. Bir sonraki örneğe geçelim. Öyle iki tane sayı bulacağız ki çarpımları üç, toplamları eksi dördü verecek. Bu sayılarda eksi üçe eksi birdir. Eksi üç ile eksi birin çarpımı üç, toplamı da eksi dörttür. O zaman x yanına birinci sayı, x yanına ikinci sayı şeklinde çarpanlarına ayırdım. Yine aynı mantık. Öyle iki tane sayı bulacağız ki çarpımları eksi on ikiyi, toplamları da burada x'in katsayısı yazılmıyorsa birdir. Eksi bir verecek. Bu sayılarda eksi dört ile üçtür. Eksi dört ile üçün çarpımı eksi on iki, toplamı da eksi birdir. O zaman x'in yanına birinci sayı yazdım. X'in yanına ikinci sayıyı yazdım. X karenin bir olduğu durumda bu formattaki bir ifadenin çarpanları ayırma metodu budur. Öyle iki tane sayı bulacaksınız ki çarpımları sabit sayıyı, toplamları da x'in katsayısını vermek zorundadır. Burada x karenin katsayısı bir ise dedik. X karenin katsayısı bir değil de a gibi bir sayı ise bu sefer kural değişiyor. Diyoruz ki biz x karenin katsayısı birden farklı bir sayıysa baştaki x ax kare ifadesi ve sabit sayıyı çarpanlarına ayıracağız. Mesela ax kareyi px'e qx diye, sabit sayıyı da m ve n gibi çarpanlarına ayıralım. Çapraz çarpım yaptığımızda soru üstünde anlatacağız. Çapraz çarpım yapıp bulduğunuz ifadeyi topladığımızda ortadaki terimi veriyorsa bu sefer karşılıklı olarak çarpanlarını ayırmasını yazacağız. Yani ax kare artı bx artı c ifadesi şu koşulu sağlıyorsa çarpanlara ayrılmış şekli px artı m, Qx artı n'dir. Şimdi bunu örnek üstünde anlatalım. Ben iki x kareyi çarpanlarına ayırırsam bunu iki x'e x diye yazdım. Şimdi bu sefer eksi üçü çarpanlarına ayıracağım. Şey üçü çarpanlarına ayıracağım ama eksi yediyi bulacak şekilde ayırmam lazım. O zaman negatif almam lazım. Şimdi eksi üçe eksi bir şeklinde aldım. Nedenini anlayacaksınız. Neden böyle yazdığımı. Çapraz çarpım yapıyorum. Çapraz çarpım yaparsam iki x çarpı eksi üç eksi altı x, x çarpı eksi bir eksi x bulduğumuz sonucu topladığımızda eğer ortadaki terimi veriyorsa, ki bakın verdi dikkat ediyorsanız eksi yedi x'i verdi. Bu sefer bu ayırmamızı karşılıklı olarak yazıyoruz. Karşılıklı olarak yazdığımda iki x eksi bir çarpı x eksi üç olur. Verilen bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış şekli. Eksi üçü üstte eksi biri alta yazsaydınız çapraz çarpım yaptığınızda eksi yedi x'i bulamayacağınız için yeni denemelere başlamak zorunda kalacaktınız. Şimdi bunu örnekler üzerinde anlatmaya devam edelim. Bu ifadeyi çarpanlarına ayıracağız. sekiz m kare ve yediyi çarpanlarına ayırıyorum. Şu an ben de bilmediğim için deneme yapıyorum. Ben bunu sekiz m'e m diye ayırsam, yedi asal olduğu için yediye bir diye ayırsam ama eksiyi bulacağım için ikisini de eksi yapsam. Çapraz çarpımı yaptım. Eksi sekiz m. Çapraz çarpımı yaptım. Eksi yedi m. Topladım. Eksi on beş m. Ortadakini vermedi. Demek ki bu yaptığımız yanlışmış. Bu yaptığımız doğru değil. Bu sefer sekiz m kareyi dört m'e iki m diye yazalım. Burayı da eksi yediye eksi bir diye yazayım yine. Bakın hangi sıralamada yazdığınız çok önemli. Çapraz çarpım yaptım. Burası eksi dört m çıktı. Çapraz çarpımı yaptım. Eksi on dört m çıktı. Topladığımızda eksi on sekiz m. Bakın ortadaki sayıyı verdi. Artık ortadaki sayıyı verdiyse karşılıklı olarak çarpanlarına ayırıyordum. Yani ben bunu dört m eksi yedi çarpı iki m eksi bir olarak yazabilirim sevgili arkadaşlar. Eğer eksi biri üstte eksi yediyi alta yazsaydım çıkmayacaktı. Bu sefer yeni denemelere devam edecektim. Burada yaptığımız gibi burada da çıkmayınca yeni arayışlara girmiştik. Verilen ifadeyi çarpanlarına ayırdım. Bir de bunu vermiş bize. Yine aynı muhabbet. altı x kare ve altı y kareyi çarpanlarına ayıracağım. Çapraz çarpım yaptığımda eksi beş x y'yi bulacağım. Şimdi başlayalım. altı x kareyi altı x'e x diye ayırsam, Ee, altı y kareyi de üç y'ye iki y diye ayırsam, bilmiyorum şu an ne yaptığımı. altı y kare ama eksi olacağı için şuraya eksi yazsam, büyük olan eksi verecek ya. Çapraz çarpım yaptım. Eksi on iki x y artı üç x y burası eksi dokuz x y oldu. Tuttu mu? Tutmadı. Demek ki bu yaptığım ayırma yanlışmış. Başka arayışlara gireceğim. Yani altı x kareye x, altı x'e x değil de sanki üçe iki ayırmam gerekiyor gibi olacak herhalde. Şimdi ben bunu üç x'e iki x diye, bunu da iki y'ye eksi üç y diye ayırayım bunu. Çapraz çarpım yapıyorum. Artık doğru sonucu bulalım. Eksi dokuz x y buradan çıktı. Çapraz çarpımı yaptım. Artı dört x y de buradan çıktı. İşlemin sonucu eksi beş x y. Bakın ortadaki sayıyı verdi. Artık bunları karşılıklı olarak yazabilirim. Yani bu ifadenin çarpanlara ayrılmış şekli üç x artı iki y çarpı iki x eksi üç y olarak bulunur. Umarım ne yaptığımızı anlamışsınızdır. İlk ayrım doğru sonucu vermiyorsa yeni arayışlara girip ortadaki terimi bulana kadar işlemlere devam edeceğiz. Şimdi iki tane özdeşlik vereceğiz demiştik. Onları verdik. Şimdi karma sorularımıza geçelim. Genelde çarpanlara ayırmada bunca anlattığımız şeyin temeli verilen bir ifadenin en sade şeklini bulmaktı. Verilen rasyonel formda ya da herhangi bir formda ifadenin en sade şeklini bulmak için verilen ifade çarpanlarına ayrılır ve gerekli sadeleştirmeler yapılır. Bunu çarpanlarına ayırıyorum. X karenin katsayısı bir. Öyle iki tane sayı bulacağım ki çarpımları eksi dört, toplamları da eksi üç verecek. Bu sayılar nelerdir? Eksi dörde bir. O zaman ben üstteki ifadeyi x eksi dört, x artı bir diye yazdım. Bölü x kare eksi bir. Burada bir birin karesi olduğu için iki kare farkını kullandım. X kare eksi bir de x eksi bir, x artı bir şeklinde yazıldı. X artı bir sadeleşirse verilen ifadenin en sade şekli bu şekilde bulunur sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Yine bize rasyonel formda ifadeler vermiş. Bunun en sade şeklini soruyor. Şimdi a kare dokuz dediğim şey üçün karesi. Alt tarafta ikiler ve a'lar ortak olduğu için iki a parantezini aldım. A artı bir kaldı. Bölmede birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarpacaktık. A artı biri buraya yazdım. A eksi üç de böyle yazıldı. Burada a artı birler sadeleşti. A kare eksi üçün karesi iki kare farkıdır. A eksi üçe a artı üç diye yazdım. Bölü iki a çarpı a eksi üç. A eksi üçleri de sadeleştirirsem verilen ifadenin en sade şekli a artı üç bölü iki a olarak bulunur sevgili arkadaşlar.
Yine bize bir rasyonel ifade vermiş ve bunun en sade şeklini soruyor. Yani bunu çarpanlarına ayıracağım. T'nin katsayısı bir olduğu için öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları eksi beş, şey, çarpımları artı beş, toplamları eksi altı olsun. Öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları artı üç, toplamları eksi dört olsun. Öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları eksi iki, toplamları da artı biri versin. Zaten bu t kare eksi birin karesi iki kare farkıdır. Verilen ifadeleri çarpanlarına ayırıyorum. T eksi beş çarpı t eksi bir. iki kare farkı t eksi bir t artı bir çarpı buraya geçtim t artı iki t eksi bir. Alta indim t eksi üç t eksi bir oldu. T eksi birler gitti. Buradaki t eksi birler gitti. Başka sadeleşen herhangi bir şey kaldı mı? Sadeleşecek herhangi bir şey kalmadı. O zaman verilen ifadenin en sade şekli t eksi beş çarpı t artı iki bölü t artı bir çarpı t eksi üç olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yine rasyonel formda bir ifade vermiş ama arada toplama çıkarma var. Yani payda eşitlememiz lazım. Bu işlemin en sade şekli nedir diyor. Öncelikle bir düzenleyelim. Bunu x parantezine alırsam x artı üçtür. Bu zaten x eksi üçtür. Burada dokuzda üçün karesi olduğu için iki kare farkıdır. X eksi üç, x artı üçtür. Şimdi paydaları eşitliyorum. X, x artı üç ve x eksi üç olacağı için bunu x eksi üç ile, bunu x çarpı x artı üç ile maalesef bunu da x ile genişlettim. Paydalarda hem x hem x artı üç hem de x eksi üç olacak. Artık hepsini tek paydada yazabilirim. Paydada x, x eksi üç ve x artı üç olmak zorunda. Burada ne geldi? iki tane x eksi üç geldi. Eksi. Burada x çarpı x artı üç geldi. Artı burada da iki x çarpı x geldi. Artık ifadede paydaları eşitledim ve tek paydada yazdım. İşlemin sonucuna ulaşabilmem için bunları parantezin içine dağıtalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. iki x eksi altı eksi x kare eksi üç x artı iki x kare bölü x çarpı x eksi üç x artı üç oldu. Üst tarafı düzenliyorum. iki x kareden x kare çıktı, x kare.
Eksi x eksi altı bölü x çarpı x eksi üçe x artı üç. Yine x karenin katsayısı bir. Öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları eksi altı, toplamları da eksi biri verdi. O zaman ben bu ifadeyi x eksi üçe x artı iki diye ayırırım. Bölü x çarpı x eksi üç, x artı üç oldu. X eksi üçler sadeleşirse bu işlemin sonucu da x artı iki bölü x çarpı x artı üç. Bazen şıklarda bunu göremezsiniz. X'i içeri dağıtmıştır. Ben de yazıyorum. X kare artı üç x. Bu işlemin en sade şekli ya budur ya da budur. Şıklarda hangisi varsa sevgili arkadaşlar. Verilen bu kesir sadeleşebiliyorsa m'in alacağı, m'nin alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakalım. Şimdi öncelikle alt tarafı bir çarpanlarına ayıralım. Alt tarafı çarpanlarına ayırdığımda öyle iki tane sayı buldum ki çarpımları eksi iki, toplamları da eksi biri verdi. O zaman x kare artı mx eksi üç alt tarafta x eksi iki, x artı bir oldu. Madem bu ifade çarpanlarına ayrılabiliyor, yani sadeleşebiliyorsa alt tarafı sıfır yapan değerler üst tarafı da sıfır yapmalı. Yani bu ifadede ya x eksi iki olmalı ya da x eksi bir olmalı. Yani bu ifadede x gördüğüm yere iki yazdığımda da sonuç sıfır olmalı ya da x yerine eksi bir yazdığımda da sonuç sıfır olmalı. Çünkü bunun içerisinde ya bu olacak ya da bu olacak. Bu varken de x yerine iki yazdığımda sıfır çıkmalı. X yerine bir yazdığımda, pardon eksi bir yazdığımda yine sıfır çıkmalı. O zaman diyorum ki x eşittir iki ise x kare artı mx eksi üç eşittir sıfır olmalı. Artık x yerine iki yazdım. ikinin karesi dört artı iki m eksi üç eşittir sıfırdan. iki m eşittir eksi birden m eksi bir bölü iki olabilir. Veya x eksi bir de olabilirdi. X eşittir eksi bir ise x kare artı mx eksi üç eşittir sıfır olmalı. Eksi birin karesi bir, m çarpı eksi bir eksi m eksi üç eşittir sıfırdan. Bunu bu tarafa atarsam m eşittir eksi iki bulunur. M'nin alacağı değerler toplamı nedir diyordu. Eksi iki ile eksi bir bölü ikiyi toplarsak Eksi beş bölü iki bulunur sevgili arkadaşlar. Burada ne yaptığımızı umarım anladınız. Bu ifadenin sadeleşebilir olması için alt taraftaki çarpanlardan birinin üst tarafta da olması gerekiyor. Üst tarafta x eksi iki çarpı başka bir ifade olacak veya üst tarafta x artı bir çarpı başka bir ifade olacak. Yani ben x yerine iki yazdığımda bu sıfır olacak. Çünkü burası sıfır geliyor. Veya x yerine eksi bir yazdığımda burası sıfır, yani burası sıfır olacak dedik ve sonucu bulduk. Devam ediyoruz. üç üzeri bir bölü dört artı bire x dersek bu işlemin sonucu nedir diyor. Öncelikle bu işlemin sonucuna bakalım. Bir sayının eksilisiyle artılısını çarpmış. İki kare farkıdır yani. Ne demek bu? Birincinin karesi eksi ikincinin karesidir, değil mi? Bu şekilde yazabiliriz. Bölü, ben de bunu üç üzeri bir bölü dördün karesi eksi birin karesi diye yazabilirim. bir bölü ikiyi iki bölü dört diye yazdım. ikiyi dışarı attım. Bir sayının kuvvetinin kuvvetinde kuvvetler çarpılıyordu. bir bölü dört ile ikiyi çarparsam bir bölü iki olur. Yani bunu bulabiliyorum. Şimdi yine bir sayının kuvvetinin kuvvetinde kuvvetler çarpılıyordu. bir bölü sekiz ile ikiyi çarparsam ne oldu? bir bölü dört oldu. O zaman üstteki ifadem üç üzeri bir bölü dört eksi bir oldu, değil mi? Kuvvetleri çarptım. üç üzeri bir bölü dört. birin karesi de bir bölü. Burada da iki kare farkı var. üç üzeri bir bölü dört eksi bir ile üç üzeri bir bölü dört artı birin çarpımıdır. Ve bunlar giderse üstte bir kaldı. üç üzeri bir bölü dört artı bir de x'ti zaten. İşlemin sonucu bir bölü x çıkar sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Verilen işlemin en sade şekli nedir diyor. Çarpanlara ayırmanın son sorularına geldik artık. Önce verilen ifadeyi de paydaları eşitleyeceğim. Daha sonra düzenleyeceğim ve bitecek. Bunun gizli paydası bir, A artı B ile çarptım. Yine bunun gizli paydası bir, A artı B ile çarptım. A bölü B çarpı tek paydada yazıyorum. Artık altta A artı B var. B eksi, bakın bu eksi ikisinin de eksisi olduğu için dağıtıyorum. A eksi B artı A bölü B çarpı, artık tek paydada yazdım. A artı B var. Dediğim gibi A yine eksi ikisinin olduğu için dağıttım. Eksi A eksi B oldu. Burada artı B eksi B artı A eksi A gitti. Düzenledim. A bölü B çarpı Eksi A bölü A artı B. Şu eksi A'yı paranteze aldım. Artı A bölü B çarpı eksi B bölü A artı B oldu. Yine bunu paranteze aldım. Dikkat ederseniz yine paydalar eşit. Paydalar eşit olduğu için burada şu an için bir şey yapmıyorum ve tek paydada yazıyorum. A çarpı eksi A eksi A kare artı ile eksinin çarpımı eksi A çarpı B bölü B çarpı A artı B oldu. Üstteki ifadelerde hem eksiler hem de A'lar ortak. Eksi A parantezine aldım. A artı B kaldı. Alt tarafta da yine B çarpı A artı B kaldı. A artı B'ler gitti. İşlemin sonucu eksi A bölü B bulunur sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruyla beraber çarpanlara ayırma dersimizi, konumuzu tamamladık. Bir sonraki derste ve yeni konumuzda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz.